Arkadaşlar merhaba. 2022 AYT'de çıkan bir eşitsizlik sorusunu çözeceğiz. Bakalım soruya. A bir tam sayı olmak üzere x eksi a çarpı 2x eksi 9 sıfırdan küçükmüş ve bu eşitsizliği sağlayan sadece 2 tane x tam sayısı bulunuyormuş. A sayısının alabileceği değerler çarpımı istenmiş bizden. Öncelikle bu eşitsizliğin çözüm kümesini bulmaya çalışalım. X eşittir a ve x eşittir 9 bölü 2 bu eşitsizliğin kökleridir. Bu kökleri tabloya dökmek istiyorum şimdi. Ama iki ihtimalim var. A dediğim sayı ya 9 bölü 2'den küçük olacak ya da a dediğim sayı 9 bölü 2'den büyük olacak. A 9 bölü 2'den küçük olduğunda a ve 9 bölü 2 eşitsizlik tablosuna yazdım. Bakın artı sonsuzla eksi sonsuz diyorum. Artıyla başladım işaretime, bunlar benim köklerimdi. Artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olan aralığım işte burası. Aynı şekilde bu kez 9 bölü 2'yi önce yazacağım. Daha sonra a'yı yerleştirdim. Yine bunlar benim köklerim. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında. Artı, eksi, artı ve yine sıfırdan küçük olan aralığı belirledim. Şimdi bakın burada şu yorumu yapacağız. A bir tam sayıydı ve buradaki bu eşitsizliği sağlayan sadece iki tane x tam sayısı bulunuyor. Bunu unutmayacağız. Burası 4,5. 4,5'tan küçük olan sayıları alabiliriz. Mesela 4 ve 3'ü alabiliriz. Dolayısıyla A'ya 2 verdiğimizde 3 ve 4 bakın bu aralıkta oldu. Yani 2 tane x tam sayısı sağladı. Yani A 2 olabilir. Aynı şekilde buraya geldiğimizde burası 4,5. Bu aralıkta 5 olabilir, 6 olabilir. 2 tane x tam sayısı vardı. Dolayısıyla A'ya da 7 dememiz gerekiyor. A 2 ve 7 değerlerini alabiliyormuş. Bunların çarpımı da 14 oldu.